Merhaba arkadaşlar. Bugün Hıdırellez semboliklerinden bahsedeceğim. Hıdırellez'i eğer sembolikleriyle birlikte anlarsak çok daha doğru bir şekilde ritüellerimizi gerçekleştirebiliriz, dileklerimizi dileyebiliriz veya Hıdırellez'i anlayabiliriz diye düşünüyorum. Hıdırellez normalde 5 Mayıs 6 Mayıs'a bağlayan gece kutlanır. Gökyüzünde Hızır Aleyhisselam ile İlyas Aleyhisselam'ın birleştiği, dilek ve dua kapılarının açıldığı zaman dilimi ve baharın müjdeleyicisi olarak normalde biliriz. 5 Mayıs 6 Mayıs'a bağlayan gece mi kutlayacağız yoksa başka bir gün mü? Bundan bahsedeceğim birazcık. Birazcık da o ritüellerden bahsedeceğim size. Normalde bu tarihler, bu gibi tarihler, Hıdırellez gibi veya Kandiller gibi veya Ramazan ayının her sene aynı tarihe, aynı güne denk gelmemesi ya da kandillerin her sene aynı güne, aynı zaman dilimine denk gelmemesi gibi Hıdırellez için de bu geçerlidir. Çünkü bir gökyüzü konumu bunun belirleyicisidir. Gökyüzünde bir buluşmadan, sabit yıldızların desteğinden ve gökyüzünün konumundan bahsederiz aynı zamanda. Ve bugün size gülden bahsedeceğim. Neden Hıdırellez'de bu kadar gül ve bu seneki Hıdırellez'de gülün ne kadar da, yani daha da fazla değerli olmasından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan günü değerlendirdiğimizde o gün gökyüzü birazcık daha sıkışık gözüküyor. Satürn ve Ay'ın Balık burcunda olması tabii ki elbette bizim için çok destekleyici bir gökyüzü konumu. Anka ve Achernar birleşiyor aynı zamanda. Lakin bir Satürn'le bir kavuşumu var. Venüs de 5 derece Boğa'da Şaratan sabit yıldızında birazcık bedel ödeten bir yıldızdır. Birazcık daha gökyüzü sanki tam olarak oluşmamış da zirveye doğru gidiyor ve henüz hazırlanıyor gibi bir gökyüzü konumu var. Buradaki Ay ve Satürn'ün kavuşması da aslında geçirdiğimiz dolunayın etkilerini biz de burada artık kapanışı, burada dolunayı yeniden tetikliyor. Biz de bitirmemiz gerekenleri ya da yeniden başlamamız gerekenleri kafanda tekrardan bir gözden geçir. Hayatını yeniden bir düzenle, bir toparla diyor aynı zamanda. Ve Plüton'un da konumu var tabii ki burada. Plüto da retroya geçmiş vaziyette. Plüto da bizi birazcık daha içe bakışa, içe dönmeye, yeniden bir şeyleri düzenlemeye yönlendiriyor. Sanki 5 Mayıs birazcık daha bizi o zirveye hazırlıyor gibi diyebiliriz. 8 Mayıs'a ise baktığımızda 8 Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Rana sabit yıldızında bir yeni ay gerçekleşecek. Rana sabit yıldızı çok yüksek bir Venüs'ten bahsederiz burada. Venüs'ün en yükseldiği derecelerden bir tanesi. Yine burada Venüs'ün konumuna baktığımızda Shedir sabit yıldızı. Shedir gülle bağlantılıdır. Yani gülü temsil eder, gül kokusunu temsil eder. Gülle çok bağlantılıdır. Yine Venüs gezegeni de gülle çok bağlantılıdır. Bu 8 Mayıs'taki yeni ay aslında bize dilek ve dualarımızın en fazla kullanabileceğimiz, yani dilek ve dua zamanı gibi gözüküyor. Çünkü bir yeni ay enerjisi burada. Yeni başlangıçlar, yeni istekler, yeni dilekler, yeni bir aya başlangıç, yeni bir döngü diyebiliriz aslında buna. Şimdi burada Venüs'ün Shedir sabit yıldızından biraz bahsedeceğim size. Hıdrellez'deki de kullandığımız gül burada aslında çok yüksek derecede bir gül sembolüne işaret etmekte. Biz Hıdırellez zamanlarında ne yapıyoruz? Bir gül ağacına dileklerimizi asıyoruz veya gül ağacının altına gömüyoruz gibi bir takım ritüeller var. Denize atanlar var, gömenler var, çizenler var, yazanlar var. Şimdi biz bu özellikle tarihi tabii ki 5 Mayıs'ta da kutlayabilirsiniz. 5 Mayıs'ta da dileklerinizi dileyebilirsiniz açık bir kalplilikle. Sizin de doğum haritanız bu gökyüzü konumunu destekliyor ise zaten burada dilek ve dua kapılarınız her daim açıktır. Böyle belirli bir gün sınırlaması içerisinde bulunmak elbette ki doğru değil. Sizin iç dünyanıza, sizin biriktirdiklerinize, sizin deneyimlerinize, sizin hak edişlerinize bağlı olarak elbette ki dilek ve dua kapılarınız her daim açıktır. Tövbe kapısının her daim açık olması gibi. Buradaki gül sembolü ve dört elementten bahsedeceğim. Biz dileklerimizi dilerken dört element kullanmalıyız. Dört element ateş, hava, su, topraktan bahsediyoruz burada. Dilek dilediğimizde gül, bir gül ağacı tercih ediyoruz burada. Gül sembolü İslamiyet'te ve diğer dini öğretilerde çok yüksek bir seviyeye gelmiştir. Yani bir gülden bahsedilir. Uzak Doğu'da bir lotustan bahsedilir, bir nilüfer çiçeğinden bahsedilir. Yine gülle ilgili Hristiyan sembolizmaları vardır. Yine Peygamber Efendimiz'i de simgeleyen bir gül vardır. Yani frekansı en yüksektir. Frekansı ve titreşimi en yüksek olandır. Nilüfer çiçeklerinden bahsetmek istiyorum. Yani lotus çiçeklerinden. Güney Hindistan'daki bir gezide nehirden geçerken tekneyle böyle lotus çiçeklerinin yanından geçerken lotus çiçekleri titreşimi fark eder fark etmez hemen böyle nehrin içerisine daldılar ve kayboldular gözden. Yani baktığınızda nehri görüyorsunuz. Sanki orada hiçbir bitki veya yokmuş gibi. Siz geçtikten sonra böyle nehirden geçerseniz eğer, yanından geçtikten sonra tekrardan o lotus çiçekleri yukarıya doğru çıkarlar. Yani lotus çiçekleri çok özeldir. Kirlenmezler, kendilerini korurlar, kendilerini temizlerler. Böyle bir yüksek frekanstan bahsediyoruz. Biz de bir İslamiyet'te başlayıp Uzak Doğu'ya doğru bir lotus sembolizması. Aslında aynı familyadan geliyorlar. Aynı sembolik değeri, aynı titreşimi sembolize ediyorlar. Bizim yine tepe çakramız yine lotus çiçeğiyle, yine gül frekansı, meditasyonlarda kullandığımız yine gül aynı şekilde en yüksek frekansı aslında veriyor. O yüzden biz gül çiçeklerini kullanıyoruz, gülü kullanıyoruz, gül sembollerini kullanıyoruz. Bu 8 Mayıs'taki yeni ayda ise Venüs Shedir sabit yıldızında. Zaten gülü temsil etmekte. Venüs zaten gülü temsil etmekte. Dolayısıyla birazcık daha güle doğru aslında yönlenmemizde fayda var. Dileklerimizi yazabilirsiniz. Dileklerinizi çizebilirsiniz. Dileklerinizi sadece dileyebilirsiniz. Sadece oturduğunuz yerden de dua edebilirsiniz elbette. Zaten gökyüzü konumu müthiş bir konum. Bir yeni ay gerçekleşiyor. Dilek, dua, namaz, ibadet gibi bir takım ritüellerinizi, meditasyonlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin meditasyon yapıyor iseniz odanızda bir buhurdanlığınız varsa veya bir hava temizleyiciniz varsa içerisine gül yağı damlatabilirsiniz veya bileklerinize, burnunuza ve şakaklarınıza gül yağı sürebilirsiniz. Gül kokusunun mümkün olduğu kadar titreşiminin yükselmesine bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Dileklerimizi ve dualarımızı diliyoruz. Tabii ki dilek dilemek de burada çok önemli. Neyi dilediğimiz de çok önemli. Genelde dua etmeyi bilmiyoruz aslında veya nasıl isteyeceğimizi bilmiyoruz veya dua ile ilgili bir sorunumuz var. Aslında ilahi olanla her an, her saniye, her şekilde bağlantı halindeyiz ve hiçbir aracı koymamıza gerek yok. Dileğimizi dileyeceğiz ve kabul olmasını bekleyeceğiz. Bu kadar. Bizden istenen İsa'nın da dediği gibi dileyin size verilecektir, kapıyı çalın size açılacaktır. İslamiyet'te de zaten hiçbir aracı yoktur. Dilek dilemek ve kabul olmasını beklemek. Bu kadar. Aslında herhangi bir ritüele de ihtiyacımız yok. Lakin bir takım sembolleri gökyüzüyle birleştirdiğimizde bu titreşimimizi, frekansımızı birazcık daha odaklamış oluyoruz. Yani evren de bize hizmet etmiş oluyor. Gökyüzünde muhteşem bir konum var ve yeni ayın enerjisi ile biz de gülü bilerek, gülü hissederek, gül frekansına yükselerek dileklerimizi dileyebiliriz. Bir kağıda çizebilirsiniz dileklerinizi ya da yazabilirsiniz. Yazı da aslında sembol içerir. Yani yazılar ve harfler de aslında sembollerdir. Genelde çizerler, çizebilirsiniz dileklerinizi, yazabilirsiniz. Başka yapabileceğiniz şeyler, kırmızı bir kese içerisine bu dileklerinizi koyabilirsiniz ve onu bağlayabilirsiniz. Gece olmasında fayda var. Çünkü ayın en yüksek seviyede olması çok önemli. Yeni ay gerçekleştiği saat dilimi aslına bakarsanız 8 Mayıs'taki saat dilimi saat 6'yı 21 geçe İstanbul saatiyle gerçekleşecek. Bu zaman dilimi de aslında çok çok güzel bir zaman dilimi. Yani güneş doğmadan hemen önceki zaman dilimi de çok güzel. Yine 8 Mayıs gününü de değerlendirebilirsiniz elbette. 8 Mayıs'taki yeni ayın saati 06.21. Birazcık daha önce dileklerimizi dileyip toprağa gömebiliriz. Toprağı kullanıyoruz çünkü biz burada 4 elementi kullanmalıyız. Yanımızda bir tane mum, böyle tea light mumlardan olabilir, bir ateşi temsil eden bir simge olabilir ve su dökebiliriz toprağa gömdükten sonra dileklerimizi. Su, suyu temsil ediyor ve hava, zaten bulunduğumuz havanın içerisinde bu ritüelleri gerçekleşiyoruz. Yani tea light bir muma ihtiyacımız var, küçük kırmızı bir keseye ihtiyacımız var ya da kırmızı bir kurdeleyle de dileklerinizi bağlayabilirsiniz. Bir su dökebiliriz gömdüğümüz yere ve bir gül ağacı. Ne renk gül olacak? İşte kırmızı mı olacak, pembe mi olacak? Bu takım saplantılara girmeden aslında sadece gül ağacını tercih etmek veya gül bulamıyorum ben dediğinizde ya da toprakla haşır neşir ya da toprak herhangi bir gül ağacı yok çevremde. Toprağa da gömebilirsiniz. Burada toprak enerjisini yükseltmiş olursunuz. Ama yine gül yağını mümkün olduğu kadar kullanırsınız. Gül yağı sürersiniz. Evde gül yağı buhurdanlığında etrafa gül kokusunun yayılmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü çok özel bir yeni ay. Dolayısıyla dilediğimiz dileklere de çok dikkat etmeliyiz. Örneğin şifa dilerseniz eğer, şifa dilemek ne demek? Gökyüzü veya titreşim bunu göz önünde bulundurduğunuzda eğer hasta değilseniz önce sizin hastalığınız sonra size şifayı getirecektir. O yüzden dileklerimize de dikkat etmeliyiz. Ben piyangodan para çıkmasını istiyorum ama hiç piyango bileti almıyorum. Bu da mesela örnek veriyorum. Hani bir dilek diliyoruz ama bu dilekle ilgili hiçbir mücadele veya çaba sarf etmiyoruz. Aslında burada da dileklerimize, bu konuda da dileklerimize dikkat etmeliyiz. Biz ne kadar çaba sarf ediyoruz? Elimizden gelenin ne kadarını yaptık ve ondan sonrasını Allah'a bıraktık, doğru mu? Biz elimizden gelen her şeyi gerçekleştirdik. Şimdi Allah'ım bu senin takdirine kalmış aslında diyoruz burada doğal olarak. Başka yapabileceğimiz şeyler yine dileklerimiz başka birisinin güvenlik alanlarına ya da özgürlük alanını sınırlayacak dileklerde bulunmamalıyız. Ya da bir başka insanın kaderine, kader gidişatına müdahale etmemeye dikkat etmeliyiz. Örneğin oğlum sürekli sürekli evlensin diye dua edersiniz, kızım evlensin diye. Halbuki onu kader planında çok daha yüksek, çok daha güzel bir gelecek beklemektedir. Evlilikle birlikte o çok daha büyük bir sorumluluğun altına girecek. Belki de oradaki bir seçeneği seçmediği için kader planında bir nevi erteleme gerçekleşecektir ya da bir değişim olacaktır. Doğru mu? O yüzden yine burada dileklerimize dikkat etmeliyiz. Mümkün olduğu kadar toplumun hayrına, bizim hayrımıza Dilekler dilemeliyiz ve gül sembolünü, toprak sembolünü, su sembolünü ve hava sembolünü, ateş sembolünü kullanmalıyız burada. Bu sembolleri bir araya getirdiğimizde de yine o titreşim enerjisini yükseltmiş oluyoruz. Bu yeni ayı değerlendirmemiz hepimiz için çok hayırlı olur. 8 Mayıs'taki çok güzel bir yeni ay, çok destekli bir yeni ay olacak. Belki de hak edişlerimizi aldığımız bir yeni ayın başlangıcı olacak ve her günde dilek dileyebiliriz, her günde dua edebiliriz. O yüzden de her olanı hayır bilmek, her geleni Hızır bilmek ve her geceyi de Kadir Gecesi bilmekte fayda var. Bu sözü de aklımızdan hiç çıkarmamalıyız. 5 Mayıs'ta da elbette ki dileklerinizi, ritüellerinizi, işte tarot kartlarının, o siyah beyaz tarot kartlarını boyayarak da sembolik olarak da oraya dileklerinizi dileyebilirsiniz. Topraktan çıkartıp ondan sonra denize de atabilirsiniz, fark etmez. Toprakta kalabilir de, orada kalabilir de. Bunlar sizin yaptığınız ritüellere bağlı hareketler olacaktır. Yalnızca sembolikleri bir araya getirmenizde fayda var. Bu sembolikleri bir araya getirdiğinizde zaten o titreşimi yükselteceksiniz. Mümkün olduğu kadar gül frekansına yükselmek, en yüksek frekansa yükselmek ve titreşimimizi en yüksek seviyede tutarak dua ve dilek kapılarının da açılmasını sağlamış oluyoruz. Hepimiz için 8 Mayıs'ın hayırlı olmasını diliyorum. Dileklerimiz ve dualarımız bütünün hayrına gitsin inşallah ve bizim için hayırlı olan, bereketli olan bir yeni ay olsun. 5 Mayıs'tan 8 Mayıs'a kadar dua ve dileklerinizi elbette ki edebilirsiniz. Bu 5 Mayıs'la 8 Mayıs arasını da dolu dolu değerlendirebilirsiniz. Bu ritüelleri 3 günde gerçekleştirebilirsiniz. Elbette ki daha yüksek olacaktır enerjisi. Mümkün olduğu kadar bu günleri değerlendirebilmemiz dileğiyle. Teşekkür ederim.